Merhaba, hayırlı günler herkese. Bugün bir bileklik yapıyoruz. Bu metal aparatlar, turuncu boncuk ve uzun boru incilerden bileklik yapacağız. Ben şöyle göstereyim size. Önce aparatla iki tane e, inciyle bir tane metal e, kaplama boncukla önce şu delikten geçirip böyle bir küçük halka gibi yapıyoruz. Sonra bir tane inci alıyoruz ve ortadaki e, delikten geçiriyoruz ama geçirken bir tane turuncu boncuk takıyoruz. Şöyle göstereyim. Buraya boncuk giriyor ve bir arasına takıyoruz. Şöyle. Şimdi tekrar bir tane inci takıyoruz. Delikten geçiriyoruz. Yanına bir tane daha metal aparattaki aparattan geçiriyoruz. Şöyle tutayım. Şöyle geçiriyoruz. Şöyle. Şimdi iyi sıkılaştırmanız gerekiyor çünkü oynuyor yerinden. Tekrar bir tane inci geçiriyoruz ve ortaya bir tane inci koyuyoruz, şey, boncuk koyuyoruz ve karşıdan geçiriyoruz. Bunu bir inci, bir metal aparat, böyle her seferinde bu tarafından bir tane aparat geçiriyoruz. Şöyle gösterebilirim. Bunu sonra bir kere daha sağlamlaştırabilirsiniz. Tekrar gidip tekrar birinci kristal boncuğu ortaya koyup şöyle geçirebilirsiniz. Böyle daha kolay olur. Elde çünkü sıkılaşabiliyor ama tam da böyle oturmuyor.
Şöyle hafif sıklaştırsanız yeter. Aslında çok kolay, çok da e, pratik bir boncuk yöntemi. Bunu her yerde bulamayacağınız bir yöntem. Ben bunu farklı bir şekilde <laughs> görmüştüm. Ben yaparken biraz daha değiştirdim. Kaç tane olacağını ben de bir fikrim yok. Sadece şu anda geçireceğim. Bakalım bir tane bileklik oluncaya kadar. Siz inci yerine başka bir boncuk da geçirebilirsiniz. İlla inci olmasına gerek yok. Kristal de olabilir, minik incilerden de olabilir. Ben birazdan göstereceğim size. Bir tane bir kolye yaptım ve onun incileri böyle boru şeklinde, ona benzesin diye ben bu boruyu yapıyorum. Siz farklı bir inci veya kristal boncuk da yapabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi çok da zor bir yapılış şekli yok. Şöyle biraz şöyle çekeyim.
Ya bireysel beceriyle, yani sahne, yani oyuncu yani e, o dönem başarıyla bir kişinin arasında çok kısa bağlantısını gördük ilk dakikalarda. Hemen arkasından da bir toplantı. Yani
Herhalde büyük ihtimal on tane turuncu olduğu zaman herhalde yeterli olur diye düşünüyorum.
Saygılı olarak kontrol kontrol. Bunlar teknik anlamda çok üst düzey.
Bunu ben şimdi böyle bir kere gidiyorum. İkincisi tekrar sağlamlaştıracağım ki çok oynamasın. Öyle daha güzel duracağına eminim.
E şimdi yönetmen o kadar biliyor ki bütün dünya ülkeleri, Türkiye'de bir opera yani karşımızdaki oyuncu değil başta.
En iyi takımlarıyla gol oldu. Galatasaray bizim dönemimizde bu sokak güreşi zorlanmadan kombinasyonlar, göstergelerinde şutlar, kanat atarlar, hızlı hücumlar hepsi var oldu. Böyle olunca da e, büyük takım özgüveniyle e, gol
Kaç olmuş? üç.
Aynı
Bu sonuncuydu. Bence bu yeterli diye düşünüyorum. Tekrar ölçeceğim şimdi.
Erkan Hoca da kardeşim kullan ama daha
Şimdi bir ölçeyim bir dakika. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi burasında tak, inci takıyorum. Şöyle tek inci. Şimdi sonunu yapıyoruz. Buraya bir tane inci ve bir tane de e, kaplama boncuk takacağız. Şöyle ve tekrar inci. Ve buradan tekrar böyle bir kere daha geçireceğiz. Burada böyle bir tane yuvarlak yapıyoruz. Döndürüyorum. Sağlamamız için bir kere daha incinin içinden geçiriyorum.
Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi ben bunu bir kere daha sağlamlaştıracağım ki çok fazla dönmesin diye. Evet, şimdi ikinciye de geçtim. Böyle bilekliğimiz hazır. Şimdi zincirlerine takalım ve bitirelim. Şu bir tık büyüğünü de takalım çünkü küçük girmez oraya. Ve ben şeyleri de alayım şuradan. Şöyle. Öbür pense. Ve şey, sarı halkadan geçiriyoruz. Zinciri de ve kapatıyoruz. Bu tarafa da. Ben şimdi kancayı da <laughs> çok güzel kancayı da şöyle takıyoruz. Şimdi bir de küçük buna şey takalım. Bir dakika takıyoruz. Yonca takıyoruz bir tane de. Bir tane minik halka alalım. Bu da bayağı bir minik. Evet, hazırdır şu anda. Şöyle görmüş olduğunuz gibi de bence çok da güzel gözüküyor. Böyle minicik bir de yonca, yonca taktık. Bence güzel günlerde kullanın. Yapması basit, pratik. Ve şimdi size başka bir şey daha gösteriyorum. İşte size göstereceğim başka bir takı daha. Bunlar şimdiki yaptığımız bileklikle takım, kolye ve bilekliği.
Şöyle gösteriyorum. Bu kolyesi. Bu da bilekliği. Kolyesi zaten basit, görmüş olduğunuz gibi ve dizilerek yapılıyor. Aynı bilek, bilekliği yaptığımız gibi. Güzel günlerde kullanın. Beğeni yapmayı, daha yeni farklı takılar öğrenmek için takip etmeyi unutmayın. Herkese iyi günler.